Aç bakalım ağzını. Aferin sana. Aferin sana. Merhaba arkadaşlar. Gül'ün karnını doyurdum. Bakın dışarıda ne kadar da güzel bir hava var. Biraz dışarı çıkıp gezmeye ne dersiniz? Hadi gidelim. Evet, arabaya binelim. Emniyet kemerimizi de sıkıştırmayı unutmuyoruz tabii ki. İşte hazırız. Evet, işte geldik. Gülcüğüm, gel bakalım seni şu banka oturtalım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Burası Gül'ün en sevdiği oyun parkı. Hı? Arabada bir yerde bir oyuncağı olacaktı. Bakalım nerede? Heh, işte buradaymış. Al bakalım. Ne kadar güzel çiçekler açmış. Ah, mis gibi de kokuyorlar. Aa, arkadaşlar siz de sesi duydunuz mu? Aa, bu bir köpek. Gel bakalım tatlı köpekçik. Ne işin var senin burada? Ay canım benim. Gül'ü ne kadar da çok sevdi öyle. Senin sahibin yok galiba. Ne dersiniz arkadaşlar? Onu sahiplenelim mi? Gül, sanırım bu köpeğin karnı aç. Onu eve götürüp karnını doyurmaya ne dersin? Hadi bakalım eve gidiyoruz. Seni tekrar arabana koyayım. Tatlı köpek. Senin de arabada bir yerin var. Evet, işte burası. Hadi gidiyoruz. Evet, işte evimize geldik. Tatlı köpek, önce seni bir yıkamak lazım. Doğru banyoya. Gel bakalım. Suyu açalım.
Evet. Şimdi biraz şampuan kullanacağım. Köpürtelim iyice. Şimdi seni yıkayabiliriz. Bakalım. Oh, mis gibi oluyor. Evet, bu kadar yeter. İyice köpüklendin. Şimdi durulanma zamanı. <laughs> Evet, neredeyse bitti. İşte bu kadar. Evet, dolapta biraz et ve sosis olacaktı. Sana onu vereceğim. Umarım beğenirsin. Evet, sosisimiz ve tavuk. Al bakalım. Ay, ne kadar da çok acıkmışsın sen böyle. Bütün tabağı sildi süpürdü. <laughs> Karnımızı doyurduk. Acaba senin aşıların tam mı? Riske girmeyelim. Gül, bu tatlı köpeği Doktor Mcstuffins'a götürelim mi? Hadi götürelim. Merhaba Doktor Mcstuffins, biz geldik. Doktor Mcstuffins? Burada yok, nerede bu? Doktor Mcstuffins. Aa, burada uyuyakalmış. Doktor Mcstuffins. Doktor Mcstuffins, biz geldik. Ne oluyor? Neredeyim ben? Stetoskopum nerede benim? Ay, ne oluyor ya sabahın köründe? Ah, çok uykum var. Ah, benim stetoskopum nerede? Doktor Mcstuffins dur, sakin ol. Öğlen oldu. Ayrıca stetoskopun da boynunda. Ay, doğru ya. Dün akşam çok çalıştım Ayşe. Kusura bakmayın, koltukta uyuyakalmışım. <laughs> Anlıyorum seni Doktor Mcstuffins. Bak, biz parkta küçük bir köpek bulduk. Onun tedavisini yapar mısın? Tabii ki yaparım. Gel bakalım cici köpek. Bakalım bu cici köpek için ne yapabiliriz?
Evet, kulağına bakalım. Temiz, bir şey görünmüyor. Bir de ateşine bakalım. Sakin ol köpekçik, korkma. Sadece ateşine bakacağım. Güzel, ateşi de yok. Ayşe, köpeğin herhangi bir sağlık sorunu yok. Ama her ihtimale karşı aşılarını yapmalıyız.
Çok teşekkür ederiz Doktor Mcstuffins. Gördün mü? Herhangi bir sağlık sorunu yokmuş.
Nerede bizim iğnemiz? İşte burada.
Kaçma. Gel buraya, korkacak bir şey yok.
Ayşe, sen onu tutar mısın? Hareket etmemesi lazım.
Tabii ki tutarım. Evet.
Hazır mısın köpekçik? Yapıyorum.
Tamam, bir şey yok.
İşte bitti.
Gördün mü? İşte bu kadar. Bak, hiçbir şey yokmuş korkacak. Artık çok sağlıklı bir köpeğimiz daha oldu Gül. Doktor Mcstuffins, çok teşekkür ederiz. Biz gidelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, görüşürüz.